Merhaba arkadaşlar. 11 Nisan 2021 Pazar İzmir ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 4, 2, 9, 6, 7, 1. İkinci ayak 6, 3, 2, 7, 8. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 5, 10'u ilave edebilir. Üçüncü ayak 6, 3, 4. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 7, 9'u ilave edebilir. Dördüncü ayak 4 numara Grey Ocean Özcan Yıldırım'la tek olur. Dördüncü ayakta 4 numara tekimizdir. Beşinci ayak 5 numara Akkuş Bey Bekir Mert Mırık'la tek olur. Beşinci ayakta 5 numara tekimizdir. Son ayak 10, 7, 2, 8. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 1'i ilave edebilir. İzmir ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.